Başlattım. Evet, şimdi bir sıfır E-Tec'teyiz. Aynı yolu gideceğiz bakalım. üç nokta dokuz muydu? üç nokta dokuzdu.
üç nokta dokuz, on altı kilometre, üç nokta dokuz.
on altı kilometre üç nokta dokuz. Bakalım.
Aynı yerlerde ayağımı gazdan çekmeye çalışacağım. Aklımda bazı konumlar.
Senin araba bir tık daha titreşimli sanki böyle.
Ya şu an sürüşte fark edilir mi bilmiyorum ama kalkışlarda biraz daha farklı.
Çok hafif. Hiç kendi araban diye <laughs> temkinli kullanma.
Yok yok.
<laughs> Şaka yapıyorum. Arabanın da her şeyi falan aynı, adam diyecek. <laughs> Nereden bileyim?
Ee, ama
<laughs> Konsol monsol da aynı.
görüntü farklı.
Benim direksiyon çok kötü oldu ya. yedi nokta sekiz. yedi nokta beş. Yetişemiyorum. Çok hızlı düşüyor. Nerede bıraktıydın gazı?
Tamam, burada diye hatırlıyorum. Şöyle bırakmıştım. Biraz daha geride de olabilir.
Tamam, sıkıntı yok. Ama sıfır iki sıfır üç oynar.
Tek aşağı yakalanıyoruz zaten.
Ha, orada da yakalandıydık. Gene aynı trafik hemen hemen.
Biz aynı gene önümüzde kamyon vardı o gidişimizde de. İki araba vardı.
Ha, aynen. Sollamıştın onu.
Muhtemelen bunu sallayacağız.
Bak şu ne r-, ne diyorlar ona?
Lak mı ne?
Yok, şu otobüslerde olur ya o ses.
Rötarda.
Röter. Röter ne?
Rötarda.
Röterdar. O ses var ya. Tofaş. Neyse, videoda hiçbir şey <laughs> diyemedim Yunus.
Şöyle gittim ki az yaksın, onun rüzgarını alıp.
<laughs> Çok yaklaştın ha. Ben çok tedirgin oluyorum.
Yok
Bunu da aynı süspansiyonu kullanıyor değil mi? Çünkü hiçbir fark hissetmedim.
yok yok, her şey aynı.
Yine burada şeyimizi kaldırmıştık.
Gazı.
Durağın orada aynen öyle. Yani bir iki üç metre geriden çekmiş. Çektim. Hızlanması aynı şekilde.
Ağırlık olarak
Sanırsam bir tık daha az olabilir ya. Bakmak lazım.
bir elli kilo falan daha az herhalde.
Öyle bir şey sanki.
bin üç yüz yetmiş bu, bizimki bin üç yüz yirmi falan da sizinki galiba. Yani bin üç yüz yetmiş bir beş, bin üç yüz yirmi de bir sıfır diye biliyorum ama
Bakarız ruhsatlar aynı, ruhsatlar yan yana zaten karşılaştırırız.
ağırlık olarak aynıyız şu an.
Ruhsatı karşılaştırırız.
İki kişi, kişi, iki kişi gidiyoruz. dört nokta sekiz Yunus. Bizimki kaçtı buralarda?
Hatırlayamadım için.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Şu ışıkta da durduyduk biz galiba.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok dedim yani, ışığın durumuna göre sıfır iki sıfır üç oynar zaten. Durma ya. Devam et. Devam et, devam et.
Şimdi şimdi. Işıkta yine durabilirdik ya. Neyse ileride bir ışıkta durmamıştık. Belki orada dururuz.
Aynen, o dengeler onu yol, merak etme. <laughs> Şu koltuğun derinlik ayarı var mıydı? Sanki daha, daha yerde seninki, evet.
Var var. Benimkiler hep yerde.
Benimki yukarıda, benim çocuk oturuyor ya bazen. Önünü görsün diye kaldırıyorum onu. İki arabada bakımdan yeni çıktı.
Aynen öyle.
Bakım fiyatlarını sormayın. Ne sen sor ne ben söyleyeyim diye ya.
Aynen öyle.
Yunus burada da durmadın ha. <laughs> Yeşil yandı. <laughs>
Bunlar kalkana kadar illaki dururuz ya.
Yok, dururuz canım. Önümüzde şey var, tanker var.
Şöyle yapacağım. Hatta diğer tarafa gitmeyeceğim. Şöyle duracağım burada. Kalkışını alacağım.
Şu rotor sesi ne dediydin? Rötardar ses.
Rotardar. Hı hı.
Sanki sende daha mı fazla geliyor? Bana mı öyle geldi?
Bilmiyorum. Olabilir.
Ya da dikkat etmemiş de olabiliriz ya.
Hı, burada durup kalkmış oldu işte.
Bak bir sıfır devri viteste devri daha yüksek tutuyor.
Aynen öyle. Zaten şey arada bir devir şeyi var zaten. Mesela biraz önce yetmiş beşte giderken senin devir muhtemelen bin beş yüzlerde falandı. Benim bin yedi yüz bin sekiz yüzlerde oluyor. Ona bakarsın videonun diğerinde. Yani yetmiş beşte giderken ki benim devir saatindeki göstergeyle
Şş. Ona bakarız ama bir de şöyle bir şey var. Seninki yani bir sıfır araç, hani muhtemelen motor küçük ya, araba daha canlı dursun diye vitesi daha yüksek devirde atıyor gibi geldi bana.
olabilir.
Bir de düştüğünde mesela bin iki yüz bin üç yüzlere düşmüyor sanki. Vites attığında devir düşüyor ya.
Yani bakmak lazım ona.
Bak mesela gördün mü? bin beş yüzlere düşüyor. Benimkinde bin iki yüz bin üç yüzlere düşüyor araba.
Muhtemelen. Ama biraz önce dediğim gibi işte benim yetmiş beş seksendeki hızındaki devir saati senin devir saatin biraz daha aşağıda.
Şu an bin beş yüzde, yetmiş beşte bin beş yüz, bin altı yüzde.
Evet. O şöyle e, bir sıfırda yüz dok-, kaç yap?
Senin muhtemelen bin dört yüzlerde falan herhalde.
doksan beş mi yapıyordu? iki bin devirde
Bakmak lazım, hatırlayamıyorum şimdi, hatırlayamadım. Olabilir.
doksan beş mi? doksan beş yapıyordu diye hatırlıyorum. bir beşte de iki bin devirde videoda attıydım zaten.
Yani,
yüz on kilometrede iki bin devir yapıyor.
aynen öyle.
on beş kilometrelik bir fark var. Zaten bir beş motor farkı illaki olacak.
Aynen öyle.
Şeyde mesela Karoq'ta, e, yüz beş yapıyor. Aynı bir beş motor iki bin devirde yüz beş yapıyor. Neye göre ayarlıyorlar acaba bunu?
Ya ivmelenmesi falan filan bir şeyleri olabilir. Ondan kaynaklı olabilir.
Evet, dört nokta iki. Buradan dönmediydik değil mi biz?
Yok. Sonrakinden diye hatırlıyorum. Burası mıydı ya?
Buradaydın ya. yedi yedi on dört dedik ya, buradan döndük. Yunus sağa geç. Geçebileceğim mi? Dikkat et geç.
Geçelim geçelim. Sadece şu ışıkta durmadık.
Ee, buradan dönmüştük ya.
Yani
Şurada tırlar hatta yolda sanmıştım onu.
daldık muhabbete gidiyoruz.
Aynen.
Evet, ışık, ışık avantajımız oldu. Bir tane ışık. Hatta iki tane ışık avantajımız oldu.
dört, dört litrelere kadar düştük. Benimki galiba dört nokta iki, dört nokta üç falandı şurada.
Olabilir, olabilir.
Öyle hatırlıyorum çünkü.
Şimdi şeye dikkat edelim mesela, e, kalkış yapacağız ya, sende sıfır nokta üç artıyordu mesela belli bir hıza gelene kadar.
Ha, bakalım.
Mesela ben de aynı gazla yine aynen yavaş yavaş kalkıyorum şu an.
Aynı kalkışı yap. Işıktan dolayı da ekranda var ya, hiç görünmüyor.
Bakalım artacak mı?
Şu an artmadı. dört. dört nokta bir oldu.
dört bir oldu.
dört nokta iki oldu. Yok Yunus, devri yani vitesi çok daha yüksek devirde atıyor.
Hmm.
Yüksek devirde atıyor ve yüksek devirde tutuyor yani.
Bak mesela senin kalkışlarda sıfır nokta üç iken bu sıfır nokta iki arttı.
iki, evet.
Bak şu an yetmiş yedi ile gidiyorum. bin altı yüz devirlerde filan. Senin muhtemelen bin dört yüz, bin beş yüzün altında, çünkü daha düşükte.
Aynen. Daha düşük devirde.
Ve zaten rölantide de fark var. Senin araba
Benim rölanti sıfır sekizde, sıfır yedide, bazen sıfır, çok sıcaksa sıfır altıda bile çalışıyor.
benim, benim daha yüksek. Ee, benim daha yüksek.
Ha yok, şey devir olarak sıfır sekizde çalışıyor. Yok.
Yok, daha düşüktür seninki.
sıfır altı sıfır yedi diyebiliriz o zaman.
Olabilir.
Tüketim olarak ben öyle yazdım. Şey söyledim. Seninki yani neredeyse dokuz yüz devirde çalışıyor.
Aynen sekiz yüz dokuz yüz.
Bizimki altı yüz yedi yüz devirde diyelim daha.
Aynen öyle.
dört nokta bir bak, gaz basıyorsun düşüyor ama.
İşte şey dört
Bizde gaz basınca düşmüyor genelde. <laughs> Çok çok yüksek.
ya orada kalktık ya, senin dört nokta üçtü. Şuradan yeşilde geçmiştik. Yeşilde geçersek güzel olur ya da durmak durabiliriz de şöyle. Diğer ışıkta durmadık ya, burada durmuş oluruz.
Ha, aynen. O, onu burada dengelemiş olalım.
Kafa kafaya denk geliriz.
İstersen sağda dur, solda dur, çok durmamış oluruz. Varsın.
O sıkıntı yok, geçerim ya. Kamyon kalkacak ya, sıkıntı yok. Araba geldi çünkü. Şimdi durmuşken bir daha dur kalk yapmayalım. Araba biraz hareketlensin, geçeceğim sonra.
Yine dörde kadar düştüydü. Şu an kalkış yaptık. dört nokta bire kadar çıktı. dört iki.
Ben de senin arabayı hani alışık değilim ya gaz tepkimesine. O fark, sıfır nokta birlik fark ondan da olabilir. Benim arabada bile aynıdır aslında da. bir beş olduğu için belki aradaki bir minim basmayla gaz tepkimesi farklı olabilir belki. O fark ondan da olmuş olabilir yani.
Bence bugüne kadarki en yakın değer bu yani şey olarak, video olarak.
Aynen.
Daha önce bir sıfırla bir beşi kıyaslayan oldu ama bir sıfır Octavia'ydı, bir beş T-Roc'tu galiba. Yok. Tiguan mıydı? İkisinden biriydi.
Olabilir.
Volkswagen'in bir modeliydi.
Mesela senin videoda burada durmamıştık. Öyle hatırlıyorum. Tam sarıdan kırmızıya geçerken geçmedik.
Evet. Hatta sarı, aynen sarıdan geçerken geçtiydik.
Burada da tam durmuyoruz aslında ama sıkıntı yok. Tam eşitlemiş olalım. Şu diğer taraftan eşitlemiş olalım. Diğer ana ışıkta durmamıştık ya.
Evet.
Sıkıntı yok. Bunlar normal şeyler.
Ya o kadar oynayacak. sıfır iki sıfır üç oynaması çok normal bence.
Ayarlayamayız ya. Sonuçta pis değil burası.
Yok canım. Boş yol olsa anca belki ayarlasın. O boş yolda da değer doğru bir değer olmaz yani.
Aynen öyle.
Zaten fabrika verileri ne diyordu şeye? beş nokta iki mi diyordu?
Şey sanki.
beş nokta iki diyordu o şeye. dört nokta dokuz da şeye mi diyordu? bir sıfıra mı diyordu?
Yani bakın
dört nokta iki. Yani ben dört, dört buçukları gördük buralarda. Bak bu seninki dört buçukları hiç görmedi yani. Ya belki ilk kalkarken gördük ama
seninki ilk kalkarken on altı litreyle kalkmıştı. Benimki yaklaşık on litre, on iki miydi?
on iki.
on iki gördü mü?
on iki, on iki küsür yazdı.
on iki filan. İşte o aradaki farktan kaynaklı şu işlem olabilir. Aslında aynı yerden kalktık. Aynı tepkimeyle kalktım. Yavaş kalktım.
Senin arabayla burada elliye kadar falan düşmüştü. Şimdi biraz daha düşmüştü gidelim. Araba vardı çünkü. Şimdi düşmüş çıkıyor. Bakalım dört nokta üç olacak. Evet, etkiliyor. Yani motora ekstra başka bir şey olduğu zaman
Biraz yokuş tırmandık. dört nokta bir miydi? dört nokta iki miydi?
iki idi, üç oldu.
dört nokta üç oldu.
Buralarda zaten sende de gaz kesmiştim.
Şuradan gaz kesmiştin, evet.
Şu tabeladan şöyle gaz kesmiştim. Bakalım.
Motor kapandı. Şöyle göstereyim. dört nokta üç. dörtlere kadar düşeceğini tahmin ediyorum.
Aşağı yakalanmazsa güzel gidebiliriz.
Burada ışığa yakalanmamıştık biz burada ama arkadakine yakalanmamıştık. Buna yaka yok arkadakine yakalanıp buna yakalanmamıştık.
Buraya.
Şimdi bakalım, muhtemelen buna yeşil yanıyor ama geçebilecek miyiz?
Ama trafikle alakalı da bakalım. Araçlar biraz yavaşladı. Kavşak var diye ben şu an devam Yok, geçeriz.
Bence geçeceğiz ama.
Durmam zaten. Işık yansa da durmayacağım buraya.
Cezası neyse öderim.
Tamam, araba hızlandı biraz. Zaten gene şuralarda gaza basmışım zaten. Aynı hıza gidecek şuraya.
Aynen dört nokta bire kadar düştük. dört nokta üçtü. Hemen hemen aynı düştü gibi sanki. Benim de iki değer düşmüştü orada.
Aynen.
sıfır iki değer. Şu an dört oldu. dört.
Sabitleme kullanabilirdik yani. Sabitleme yetmişti ikisinde. Bu sefer de şey devreye girmeyecek tabii.
Aynen. Aynen yelken modu devreye girmeyecekti.
Devreye.
O zaman da bir şey olmayacaktı. üç nokta dokuz. Yani hemen hemen yakın gidiyor sanki Yunus. Ha?
Aynen öyle.
üç nokta dokuz, üç nokta sekizleri sanki gördüydük bizimkiyle burada.
Aynen öyle.
Yani şu an seninki de muhtemelen üç nokta sekize düşer diye tahmin ediyorum. Senin depo dolu, benimki biraz.
Geçen fullemiştim.
Ortalama hızım benim kaçtı?
kırklı bir şeydi.
kırk iki falan mıydı? kırk iki kırk beş falandı da şurada zaten ışıkta duracağız. O etkileyecektir.
Olabilir.
üç nokta sekiz yani hemen hemen aynı değerler. Biz de ışıkta durduğumuzda virajda ama senin burada bizim burada o kadar ışık var mıydı?
Yok, tam işin göbeğinde durmuştuk.
Değil mi? Geçtiydik burayı değil mi?
Burayı geçmiştik. Sıkıntı yok. Bakalım nasıl olacak.
altı yüz otuz kilometre var yazıyordu. Ne oldu? altı yüz kırk oldu. altmış bir. Gaz verme, ışık yanınca gideriz.
Öyle yapıyor. Sende de bir kere aynısını yapmıştım. Yok. <clears throat> Mesela benim uzun süreli ne kadarmış? altı nokta üçlerde üç yüz kırk iki.
Ama seninki yeni yenilenmiş, sıfırlamış.
Evet.
Yakıt aldıktan sonra ne kadar? Yakıt aldıktan sonra da altı nokta üç. Numara arıyor beni ama şey mi acaba?
Olabilir.
Ona bakarız sonra. Skoda'dan arıyorlar olabilir mi?
O iki yüz on altı numara. Olabilir.
Hmm, iki yüz on altı dokuz yüz doksan yirmi altı elli.
Olabilir.
Yürü la. Bu çok eski Tucson bu ya.
Eski eski. On kasa var.
O ne ya? Selamun aleyküm.
Hayır, yanlış girdin ha.
<laughs> Kavşağa tersten girmiş. <laughs> O nasıl yaptı ya? Şuradan gelip direkt buraya mı girdi?
Şu karşıdan buraya geldi herhalde. Ha, şöyle de yapmış olabilir.
He. Yok yok, bence karşıdan geldi. Yok, karşıdan gelemez Yunus. Oradan geldi.
Şuradan geldi.
Şuradan geldi.
Evet.
üç nokta sekizdi benim de burada. bir beş.
Öyle hatırlıyorum.
Bu da üç nokta sekiz. Demek ki sakin kullanımda hemen hemen aynı değerleri yakıyorlar.
Aynen öyle.
Orada da duracağız. Çok ışık var burada ya. Aha, ona ne oldu? Bozuldu mu?
Neyi karşı?
Çarptı mı, bozuldu mu? O ayakta duramıyor sanki Yunus.
Bozuldu herhalde ya. Çarpma yok.
Çarpmış.
Yo.
Yo yo, farlar kırık.
Allah Allah.
Far kırık.
Kavşağın içinde de arabalar var. Muhtemelen olabilir.
üç nokta dokuz. kırk beş kırk sekiz ortalamamız hemen hemen aynı yani. üç nokta dokuzda mı tamamladıydık ya? Hep unutuyorum.
Hmm, üç nokta dokuz evet zaten. Şu beş nokta dokuz işte.
Orada da üç nokta dokuzdu. Senin de üç nokta dokuz şu an. Bakalım park edince tam üç nokta dokuz olacak mı? Muhtemelen üç nokta dokuzla bitireceğiz. Aynı.
Ha.
Şöyle gene bir fotoğraf çekeyim. Farkını kapat.